Antalya'da kurbanlık satışlarının sorunsuz ve sağlıklı bir ortamda yapılabilmesi amacıyla bayram öncesinde çalışmalara hız verildi. Kurban satış noktalarını hazır hale getirmek için kolları sıvayan Kepez Belediyesi de kurban satış noktalarının hazırlıklarına başladı. İlçede Çamlıca Mahallesi Köseler Caddesi'nde beş yüz Büyükbaş, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde ise Küçükbaş Hayvan Pazarı kuruldu. Pazar alanları için nüfus yoğunluğunun az olduğu bölgeler tercih edildi. Pazar yerleri yurdun dört bir yanından gelecek olan besicilere tahsis edilmeye başladı. Bu kapsamda Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri pazar alanı içerisindeki yolları yeniden düzenledi. Grader yardımıyla kamyonlar tarafından getirilen kırık asfalt malzemesi yola serildi. Daha sonra silindir makinesiyle bu malzeme sıkıştırılarak yolun zemini sağlamlaştırıldı. Zabıta İşleri Müdürlüğü ekipleri de canlı hayvan satış yerindeki sosyal tesislerin bakım ve tamiratını gerçekleştiriyor. Öte yandan kent sakinlerinin hayvan pazarlarına kolay bir şekilde ulaşılabilmesi için bulvarlara ve caddelere yön tabelaları konulacağı da ifade edildi. Kepez Belediyesi vatandaşların ve besici esnafının taleplerinin karşılanması amacıyla pazar alanlarında zabıta ekibi görevlendiriyor. İl dışından gelen besicilerin zorluk yaşamaması için kurban satış noktalarında temel ihtiyaçların karşılanacağı bölümler bulunuyor. Kurbanlık satış yerlerinde zabıta noktası, mescit, market, lokanta, banyo ve dinlenme bölümlerinden oluşan prefabrik yapılarla otopark alanı ve farklı noktalara kurulan tuvaletler yer alıyor.